Hindistan'ın Fatihi Gazneli Mahmut var. Onun Muhammed adında genç bir hizmetçisi var. Gazneli Mahmut onu çok sever ve daima ona ismiyle hitap ederdi. Bir keresinde Gazneli Mahmut, Muhammed adındaki hizmetçisine babasının ismiyle hitap edince o hizmetçi mahzun olur, kalbi kırılır. Niçin efendim? Önceden beri bana Muhammed diye seslenirdiniz ve ben bundan büyük mutluluk duyardım. Ama şimdi ne oldu da bana babamın adıyla seslendiniz deyince, evladım kırılma, mahzun olma. Evet, ben sana bundan önce her zaman isminle hitap ediyordum. O zaman daima abdestliydim. Şimdi ise abdestim olmadığından dolayı sana isminle konuşmaktan haya ettiğim için babanın adıyla seslendim evladım. Görüyor musun inceliği? Görüyor musun peygamber aşığını? Peygamberinin ismini ağzına abdestsiz almayan bir neslin evlatlarıyız bizler.